Hürriyet Sağlık-Sen yönetimi İskenderun Devlet Hastanesi A blok acil servis önünde basın açıklaması yaparak yaşadıkları sorunu dile getirdi.
Olarak bugün burada olmamızın sebebi gönül isterdi ki iyi haberlerin, müjdeli haberlerin paylaşılacağı bir basın açıklaması olsun isterdik. Ne yazık ki hemen hemen her gün bu ülkenin hem de her hastanesinde adeta rutin hale dönmüş ve neredeyse herkes tarafından olağan bir durummuş gibi algılanan bir insanlık suçu olan mobbing suçu nedeniyle buraya toplandık.
Hürriyet Sağlık-Sen Genel Başkan Yardımcısı Serdar Kahraman yaptığı basın açıklamasında sendikalarının çalışmalarını yapan üyelerine mobbing yapıldığı iddia ederek sözlerine şöyle devam etti.
Mobbing nedir? Mobbing, iş yerlerinde bir veya birden fazla kişi tarafından diğer kişi ya da kişilere yönelik gerçekleştirilen, belli bir süre sistematik biçimde devam eden yıldırma, karşısındakini pasifize etme, işten soğutma, iş yaptırmama veya işten uzaklaştırmayı amaçlayan mağdur ya da mağdurların kişilik değerlerine, kişilik haklarına, mesleki durumlarına, sosyal ilişkilerine veya sağlıklarına zarar veren kötü niyetli, kasıtlı, olumsuz tutum ve davranışlar toplamıdır. Bunların bir tanesi bile olsa bu mobbingtir. Şu an önünde bulunduğumuz İskenderun Devlet Hastanesi'nin acil servisinde on Kasım iki bin yirmi iki tarihinde mobbing şeklinde tanımlanan bir insanlık suçu işlenmiştir. Şu an yanımda bulunan ve Hürriyet Sağlık-Sen İskenderun ilçe temsilcisi olarak görev yapan Ebe Şirin Saygan on Kasım Perşembe günü üyelik işlemleri ve kanuni haklarından doğan sendikal faaliyetlerini çalışmak için bu hastaneye gelmiştir. Hastanenin acil servisinde görevli bir hemşire arkadaşımız ile üyelik çalışması yaptığımız sırada ki her memur, her sağlık çalışanı istediği zaman istediği sendikadan istifa eder, istediği sendikaya üye olur. Bu onun anayasal ve kanunu hakkıdır. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı kanuna göre ve Türk Ceza Kanunu yüz on sekizinci maddesine göre bunun engellenmesi bir suçtur. Hemşire arkadaşımızın bize ifadesi aynen şu olmuştur. Kendisinin de hoşgörüsüne sığınarak bu ifadeyi burada paylaşmak istiyoruz. İsmini paylaşmıyoruz. Hemşire arkadaşımız önce servis sorumlusuyla görüşülmesi gerektiğini söylüyor ve onun onayının alınması gerektiğini ifade ediyor bize. Yani bu şu demek oluyor. Bu hastanede çalışan bir sağlık çalışanı üyesi olduğu sendikadan istifa etmek için yöneticisinden, idarecisinden izin almak zorunda.
Sana daha sonra akabinde ise birim sorumlusu ile yapılan görüşmede birim sorumlusunun ifadesi aynen şudur. Sana kayıt olsalar dahi kapıdan çıkmadan ben onları tekrar alırım. Sonuçta ben burada sendika yetkilisiyim. Bana üye olacaklar tabii ki şeklinde beyanda bulunulmuştur. Kendisine bunun adının mobbing olduğu söylenmesine rağmen üzülerek söylüyorum yapacak bir şey yok diye ifade etmiştir. Yani mobbingi marifetmiş gibi överek anlatmıştır bize. Adını, ünvanını, burada ne iş yaptığını sonradan öğrenmiş olduğumuz acil serviste A T T olarak görev yapan acil sorumlusu ve ne tesadüftür ki yetkili sendikanın da iş yeri temsilcisi olan E A isimli şahıs tarafından sendikamız ilçe temsilcisi Şirin Saygan sendikal faaliyette bulunmasını engellemek suretiyle sendikal mobbinge maruz kalmıştır.